Ee, bir hadisin devamı da vardı, bir bölümü daha, bir de onu okumak istiyorum inşallah.
Tamam.
Ve Konstantiniye'de talebelerini görevlendirir. İstanbul'da. Körfeze vardıklarında ayaklarıyla bir şey yazarlar ve suyun üzerinde yürürler. Konstantiniye halkı şöyle der: Onlar suyun üzerinde yürüyen sahabelerdir. O anda şehrin kapıları onlar için açarlar. MaşaAllah.
Ayaklarıyla bir şey yazacaklar. Köprünün ayağına ne yazacak acaba? Bir harf mi olacak, bir şey mi olacak? Bakacağız.
Evet hocam. MaşaAllah.
Ayağıyla diyor değil mi?
Evet, ayak.
Bir şey yazarlar diyor. Allah Allah. A harfi neye işarettir? Ahir zamana, Allah'a işaret inşallah.
İnşallah.
Ahmet, Muhammed, Mehdi'ye işaret.
İnşallah. İnşallah.
Yani A harfi önemlidir. İncil'de de geçer.
İnşallah hocam.
Alfa ve Omega. Evet.